Ortaokul zamanlarım. Orta ikiye ya da orta üçe gidiyorum. Bu geldi bir gün. Okuldan çıktım, kuş uçuruyorum, okulu astım o gün. Bu da işe gitmemiş. Bir tane bunun şeyi var. Yine havada soğuk, palto var üzerinde. Yine şöyle geldi bizim Ahmet abi. Ne yapıyorsun Güngör falan filan. İyi abi sen ne yapıyorsun? Gel dedi bugün Kızılay'a gidelim dedi. Ben de hayatımda hiç Kızılay'a gitmemişim kardeş. Kızılay nere bilmiyorum yani. Lan ne yapacağız abi Kızılay'da? Kız, kız ayarlayacağım sana dedi. Gidelim iki tane kız tavlayak dedi. Kız tavlayak dedi kardeş benim kalbim atmaya başladı zaten. Lan üstüm başım yani çulum iyi değil yani, çulum bozuk. Üstüne bir tane montal da gel dedi. Gittim kardeş, bir tane ceketim var, okul ceketim. Her yeri kuş bok olmuş, kümese gir çık. Babamın ceketi vardı orada. Babamın ceketi giyindim. O da biraz büyük oldu. Kolu molu şöyle he.
Dizine kadar gelmiştir abi.
Kolu şöyle uzun oldu. Paça zaten. Babamın ceketi doldu bildim. Palto gibi oldu bana zaten. Kollarını da katladık şöyle. Otobüse bindik bunlar. Yolda giderken otobüste Rahmetli Elfet abiyi gördük. Kuşçu Elfet abi vardı Beşikkaya'da. Nereye gidiyorsunuz lan dedi. Dedim abi Ahmet abi kız ayarlayacaktım. Ben de geliyorum dedi. <laughs> Ben de geliyorum dedi. Elfet abiyi zor sattık. Ahmet abi diyor ki yolla oğlum şunu dedi. <laughs> Elfet abiyi zor sattık yolda. Neyse gittik Abdi İpekçi Parkı'na. Soğuk hava, aa bu aylar. Abdi İpekçi Parkı'nda bekle Allah bekle şimdi bir takım geliyor geçiyor. La kardeşim aa bundan konuşacak diyorum. Yok Ahmet abi de tutuyor paltonun içeri ellerini sokmuş şöyle. Piyasa yapıyor orada. La öbür grupla konuşuyor. Kimsenin Ahmet abi kimle konuşuyor? Hani kimi ayarlayacağım bize? Buradan dedi bize ekmek çıkmaz dedi. İlerideki parka gidelim dedi. Güven Park'a gittik. Güven Park'ın orada bekle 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 ben artık yere çöktüm yani. <laughs> Ahmet abi bunlar ne zaman gelecek dedi. Şu, şu dedi karşıdan dedi bir çekirdek alak gerek de dedi. Birazdan gelirler dedi. La kuş mu bunlar dedim, çekirdeğe geliyorlar. Papağan mı besliyorsun? Çekirdek aldık geldik. Neyse ben oraya çöktüm. Kaldırımın üstüne oturdum kenara. Bekliyoruz orada. Teyzenin geçen bir tane teyzenin bir tanesi şöyle bana baktı. Ahmet abiye baktı. Tüh dedi Allah belanı. <laughs> Dilenci zannetti. Ahmet abi mafya gibi duruyor ya. Zannetti ki beni dilendiriyor. Saat de geçti, akşam ezanı okunuyor. Kardeş o dönemde şimdi kendimizi, şimdi anamız babamız diyor ki akşam ezandan sonra yerler mühürleniyor. Kendim ona öyle bir inandırmışım ki. Ahmet abi dedim ki benim gitmem lazım dedim. Nereye dedi. Yerler mühürlendi abi, ezan okundu dedim.
Neyse oradan çıktık kardeş. Akşam oldu, elimiz boş geliyoruz. Otobüse bindik. Karabçök otobüsüne Sıhhiye Köprüsü'nün üzerinden bindik. O zaman şeyler var Mehmet abi, kırmızı otobüsler yok mu? <laughs> Kırmızı otobüsler var he, körüklüler.
He, körüklüler.
Bir tane kız var. İki, bir, iki de abi bindi kızın peşinden. Bu iki binen abi baba ve amca herhalde büyük ihtimal. Ben şeyde duruyorum, Ahmet abi şöyle. Kızla bir iki bakıştılar. Ahmet abi kıza göz etti. Göz edince lavuk gördü. Hayırdır lan dedi. <laughs> Ahmet abi böyle yaptı. Efendim abi? <laughs>
Efendim abi, sanki düşman.
Ben de, ben de tip var ya. Efendim abi diyor. Dedim ki Ahmet abi kızımızı basın, dayak yemeden gidek mahalleye de beni eve bırak. Otobüsten inene kadar adamlar otobüste ya. Adamlar şeyde indiler abi. yirmi dört durağı var ya karakolun orada. Orada indiler, adamlar inene kadar Ahmet abi.
Dayak yiyecek ya.
Yoksa değil mi abi?
Adam dönüyor bakıyor, Ahmet abi böyle yapıyor.
Ondan sonra inince ne oldu?
Düzeldi.
Düzeldi.
Adamlar indi düzeldi. <laughs>